Olayını anlatır mı hocamız diyor.
31 Mart olayı çok açıktır.
1909.
Ordudaki sınıf farkından ileri gelir. Bizim sınıf farkları hiçbir şekilde hukuki statüye dayanmaz. Yani subaylar kont ve marki bilmem kim de öbürleri köylü bebeleri diye bir şey yok Türk ordusunda, Rusya ordusunda olduğu gibi falan.
Hı hı. Evet.
Bu düpedüz biri mektepli, öbürü iyi mektep görememiş veya alaylı subaylar var, ona daha yakın. Mektep görmeyen kıymetleri de var arada. Bir sınıf mücadelesidir, kültürel farka dayanır.
Hı hı.
Buradaki bu avcı taburları bunlar kötü muamele gördüklerini komutanlarından üstünde duruyorlar. Gayrimemnunlar ve bu arada da Derviş Vahdeti'nin aslında İngiliz tipi bir parlamentarizmi öneren bir herif o her şeye rağmen kışkırtmasına da rol veriliyor Volkan gazetesine.
Hı hı.
Bu böyle dönüyor. Şimdi burada bütün mesele şu. İkinci Abdülhamit Han artık yorgundur. Bu ayaklanmaya karşı İstanbul'da mevcut birinci orduyu ki son derece teçhizatlı, maaşları düzgün ödenen ve kendisine tabi birlikler ve komutanlar sokağa çıkartıp bastırabilirdi.
Hı hı.
Yapmamış, beklemiş. Yani kaderine razı olmuş, bu kadar açık.
Peki.
Üstünden de bir sene zaten geçmiş.
Yani 31 Mart
Yani ikinci meşrutiyet ilan edildiği gün artık kaderini görüyor ve gidiyor.
askeri bir isyanıdır. Sonunda Abdülhamit tahttan indirilmiştir.
Kaderini de görüyor diyorsunuz.
Görüyor, evet.